برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بی‌پولی، برای حسرت یک زندگی معمولی، برای کودک زباله‌گرد و آرزوهاش، برای این اقتصاد دستوری، برای این هوای آلوده، برای ولیعصر و درختای فرسوده، برای پیروز و احتمال انقراضش، برای سگ‌های بیگناه ممنوعه، برای گریه‌های بی‌وقفه، برای تصویر تکرار این لحظه، برای چهره‌ای که می‌خنده، برای دانش آموزا، برای آینده، برای این بهشت اجباری، برای نخبه‌های زندانی، برای کودکان افغانی، برای این همه، برای غیر تکراری، برای این همه شعارهای تو خالی، برای آوار خونه‌های پوشالی، برای احساس آرامش، برای خورشید پس از شبای طولانی، برای قرصای اعصاب و بی‌خوابی، برای مرد میهن آبادی، برای دختری که آرزو داشت پسر بود، برای زن زندگی آزادی، برای آزادی، برای آزادی، برای.
Kadınları zorla kendi cennetinize götüremezsiniz. Başörtüsü yasağına ve şeriat rejimine direnen İranlı kız kardeşlerimizin direnişini destekliyoruz.
İran'da saçı görüldüğü için öldürülen Mahsa Amini için protestolar çığ gibi büyümektedir. Bizler enternasyonel dayanışma ruhuyla Sinop Kadın Platformu olarak İran'daki kız kardeşlerimizin mücadelesini selamlıyor, yanlarında yer alıyoruz. Yaşasın kadın dayanışması.
İran'da da, Türkiye'de de, dünyada da kadınlar istedikleri gibi yaşamak, düşünmek, giyinmek, çalışmak hakkına sahiptir. Beğenmeyen istediği yere gidebilir.
Mahsa'nın direnişi ve mücadelesi biz kadınların da mücadelesidir. Tüm dünyada erkek egemen politikalarına ve kadınlar üzerine tahakküm kuran faşizme karşı direnişimizi, isyanımızı yükseltiyoruz. İran'da ve tüm dünyada kadınların kıyafetinden, bedeninden, kimliğinden ve özgürlüğünden ellerinizi çekin.
Faşizm özgürlüklere düşman.
barışa düşman, adalete düşman, nihayetinde kadına da düşmandır. Kahrolsun faşizm. Mahsa Amini, mücadelen mücadelemizdir.
İran'da öldürülen Mahsa Amini'nin kararı bizim de kararımızdır. Çünkü bedenlerimizle ilgili kararı ancak biz kadınlar veririz ve protestoları sonuna kadar destekliyoruz.
Uygarlık bir nehirdir ve doğal yönünün tersine akmasının dayatılması çok büyük yıkımlar ve acılar doğurur.
İran'da erkek egemenliğinin öldürdüğü Mahsa Amini için başlatılan kadın protestolarını destekliyoruz. Beden bizim. Bedenimizle ilgili kararları ancak biz veririz.